Antalya Büyükşehir Belediyesi 120 kişinin katılımıyla Kemer Likya Doğa Yürüyüşü gerçekleştirdi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Kemer Doğa Yürüyüşleri Spor Kulübü ile ortaklaşa yapmış olduğumuz bu doğa yürüyüşümüzde Fasilis Cennet Koyu'na geldik.
Tarihi dokusuyla öne çıkan Fasalis'teydik. Canlı müzikler yaptık. Yürüyüş yolumuz gayet güzeldi.
Parkurumuz çok güzeldi. Her şeyimizi belediyemiz bizden önce düşünmüş olması da bizi çok keyiflendirdi. Katılım çok fazla oldu. Her yaş grubundan vardı. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Bey'e, daire başkanlarımıza, müdür bey'e çok teşekkür ederiz.
Şiir gülleri idim aslanım burada yatıyor.